Kızlar. Ama üstü ne kadar güzel oldu Esra.
Şu an kızlar gülüyorlar şarkıya. Olmadı dar. Olmadı. Teşekkürler Gülgün. Olmadı.
Anca telefonu verirse story çekeyim.
Olmadı. Olmadı. Benim benim var.
Şarjım ne?
Dur bakayım tam orijinal.
Ha Esra'nın telefonundan story çekiyorum. Instagram bile onda açık. Kıskançlar. Esra bence oldu kız bu.
Hülya olmadı Hülya. Olmadı.
Üst oldu ama üst çok güzel. Bunlar takım mı normalde ikisi? Ne yazıyorlar doğru söylüyor.
Olmadı yazıyor. Herkes olmadı yazıyor.
Selülitlerim göründü. <laughs> Ama çok şık.
Niyeyse üstleri beğeniyorum, altları beğenemiyorum.
E altlar çünkü benim kilom var biraz. Telefonu versene.
Benimki ne?
Vallahi çok güzel.
Kız kıstılar sesi. Şaka yapalım mı buna? Herkes olmadı diyor.
Tamam.
Kıskanmayın.
Profesyonelliğinde hazırlayan tam otomatik kahve makineleri Siemens'te.
Dur. Kapat. Ah.
Hepsi yenilikçi teknolojiler sayesinde. Yenilikçi teknolojiler merak sayesinde. Geleceği merak edenlere.
Bak bu oldu diyorlar. Yani olmadı diyorlar.
İşte ben benim tarzım bu ya.
Sıcak bir kumsal, denizin ılık dokunuşu, özgürce yüzebilmenin ruha bıraktığı
Bana ke- bana elbise yakışıyormuş. Ne diyorlar?
Oldu.
o his.
Bu çok iyi. Yani almayacak bunu kızlar. Siz öyle dediniz diye.
Güneşin bile sadece sana, sadece kadınlara özel parladığı Adim'de benzersiz bir tatil deneyimi seni bekliyor.
Esra.
Dön bize de bak.
İşte bu. Nasıl?
Süper oldu.
Oo, ben de bunu beğendim ama. Değil mi?
Güzel oldu vallahi billahi.
Sen çek bari beni oradan hadi.
Başlattım.
Kızlar. Kızlar bu da böyle. Beğenmediler mi?
Beğenmediler. Bunu ben de çok beğendim. Kızlar da çok beğendi.
Allah Allah.
Evet.
Telefonunu ver.
Çok şık oldu üstüne.
Bu tam oldu değil mi? Bu böyle.
Bu bu seferki tam oldu. Hiçbir yerinde göstermedi.
Çünkü bu benim tarzım. Ne diyorlar?
Vallahi billahi Hülya bir altmış beş boyunda. Şu an senin boy kavganı yapıyoruz da onlarla.
Kısa mı diyorlar? Yok, bir altmış beş boyundayım.
bir elli diyorlar. bir altmış beş.
Hı.
Biz seninle aynı boydayız.
Kızlar bu da etekli takım gördüğünüz gibi üstü ayrı, altı ayrı böyle. Botla güzel olur. Tabi bot yok diye bir bot giyseniz güzel.
Bu seferki oldu. Hiç şov yapmayın.
Bir de siyah bot böyle.
Sana bir şey söyleyeyim. Şu topukları bir giysen ayağına.
Aşkım topuklular olmaz, bot olur.
Hayır bir kaldırsın diye dedim. Bir şey söyleyeyim, işte bu gerçekten işte bu.
Beğenmişler. Bunun başka rengi de var ha kızlar. Kırmızı rengi de vardı değil mi?
Çok asil, çok güzel gösterdi.
Ne, ne diyorlar?
Aynı şeyleri söylüyorlar.
Sizin beğendiklerinizi asla beğenmeyeceğim bugün. Telefonunu ver aşkım.
Aynı şeyleri söylüyorlar. İşte bu, işte bu. Çok asil, çok güzel.
Onların beğendiği hiçbir şeyi bugün beğenmeyeceğim.
Stiletto bence de altına gider ama o gitmez diyor.
Kızlar bu elbise de çok güzel ama bunun kırmızısı.
Olmadı, harika, kötü. Hayır, dar olmadı.
Telefonu ver.
Hayır. Kız şarkıyı boş verin, şunun üstündekine söyleyin.
Başıma ağrı girdi ha. Buyur.
Bak bakayım bir crop'un önüne. Şu kollarını düzelt bir crop'ta.
Delali kahveniz o saatte daha. <laughs> Ne diyorlar?
Olmadı. Bu ne be yazmışlar.
Pantolon güzel.
Kızlar ikisi birbiriyle uyumlu olmadı.
Pantolon güzel de e, oğlum kısa benim basenlerim büyük, yapacak bir şey yok yani.
Senin popon da büyümüş, baksana arkana.
Bence pantolon güzel.
Pantolon tam sen.
Ay kızlar kızlar şu crop'un güzelliğine bakın. Şöyle.
Beni güldürme.
Bayıldım. <laughs>
Beni güldürüyorlar. Yazıyorlar ki olduğun gibi.
Beğenmişler mi?
Evet. Ben Ömer. Vallahi size kızgın zaten. Yapmayın.
Ama bence bu pantolonla bu tişört çok güzel oldu.
Ben çok beğendim. Bu ikisini al. Bakayım önündekileri. Tabii ki giysin.
Şalvar için. Şalvar diktireceğim ya.
Hı.
Şov yapma. Buna bak.
Döndür önünü.
Abla bunları giymeyecek misin?
Ha onlar dar.
X large.
Pantolon biraz büyük oldu Esra.
Ben kova burcuyum. Teslim Allah seni ne yapmasın.
Pantolon büyük oldu biraz. Onun bir küçüğü de bundan diyor.
Biraz geri gitsene. Net. Şu kadar çok güzel oldu.
Dur ya ben bu tişörtü. Telefonu ver çekeyim ha.